Sevgili Venüs Gayrimenkul T V izleyicilerimiz, e, bizler bugün Balıkesir ili Balya ilçesi Semizköy'üne geldik. dört dönüm dört yüz metrekareden oluşan e, bir tarlamızın tanıtımındayız. Evet, e, bir tarafı yola cephesi var, e, bir tarafın alt kısmında da dere yatağı var bu arada. Benim de bir arazim olsun diyorsanız e, güzel bir yerdeyiz, dümdüz yeri olan bir yerdeyiz ve bir kısmı da meyili var ve içerisinde farklı meşe ağaçları gibi ağaçlarımız mevcut. Köy imar sınırlarının hemen dibindeyiz. Zaten imar sınırlarının arasında yüz elli iki yüz metrekarede, iki yüz metrede bir mesafe var. Hemen bitişindeki, karşısındaki evleri de sizlerle paylaşıyorum. Evet, e, dört bin dört yüz metrekareden oluşan arazimiz imara çok yakındır. En büyük özelliği bu şekilde. Elektrikte çekebilirsiniz. Yola cephesi de oldukça geniş. E, bir yandan yavaş yavaş böyle yola doğru ilerleyip sizlere e, yola cephesi kısmında göstermek istiyorum. Evet, kadastro yolu var e, bu arazimizin. E, alt tarafında dere yatağı var, dere var, su var ve aynı zamanda köy imar sınırları karşısında. Şu anda sizlerle paylaştığım e, yola kadastro yolu araca kadar e, geniş bir şekilde devam etmekte. Çok tatlı bir meyili var. E, Balya merkeze de yaklaşık on bir kilometre mesafedeyiz. Semizköy'deyiz bugün sizler için. Evet, benim de bir arazim olsun, arazimde hobi bahçesi yapayım diyorsanız e, burayı değerlendirebilirsiniz. Köy imar sınırları dibinde bir yerdeyiz çünkü. Kadastro yolu da oldukça geniş. E, burada meyvecilik yapabilirsiniz, hayvancılık yapabilirsiniz. Karşıları dağ, orman, mis gibi orman havası var. E, bir yandan da küçükbaş hayvancılık yapabilirsiniz. Tatlı bir meyili var, ağaçlar da var arazinin içerisinde. Karşılarda bu arada e, çiftlikler var. Köy imar sınırlarının çok dibinde bir yerde olduğu için de e, farklı evler yapılmış. Evleri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Böyle hobi bahçeleri, evler ve hatta bu kısımda elektrik çekilmiş evler de var. Buranın en güzel e, özelliği kadastro yolu olması ve köye çok yakın olması. Ve e, bunu da özellikle belirtmek istedim bu arada sizler için. Evet sevgili izleyicilerimiz, kadastro yoluna cephesi olan dört dönüm dört yüz metrekareden oluşan arazimizin e, karşı kısımlarında yine mis gibi doğayla iç içe ormanlar, dağlar, bayırları görebilirsiniz. Bu arazimizin içerisinde de muhtelif ağaçlar var. Buranın en büyük özelliği de e, yarın öbür gün imarda kalabilecek konumda olması. Ee, özellikle yatırım amaçlı almayı düşünenler ya da benim de bir toprağım olsun e, diyenler için bulunmaz yerlerden bir tanesindeyiz. Balya Köyü, Balya ilçesi Semizköy'deyiz.
Evet, aracımıza kadar kadastro yolumuz mevcut. Oldukça geniş bir kadastro yolu var. Köy zaten sağ tarafta kalıyor bu arada. Bunu da belirtmek istiyorum. Köye yaklaşık iki yüz metre, elektriğe iki yüz metrede mesafesi var. Bir yandan tatlı bir meyil var. İçerisinde muhtelif farklı ağaçlar var. Onu da belirtmek istiyorum. Dileyen bunları da kesebilir ya da meyveciliğe çevirebilir. Kadastro yolu olduğu için de oldukça güzel bir yerdeyiz. Evet, alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Venüs Gayrimenkul T V kanalımıza abone olmayı, bizleri beğenmeyi lütfen unutmayınız. Fiyat bilgisini açıklama kısmında zaten paylaşacağım. Geniş bilgi için telefon numaramı veriyorum. Her zaman beni arayabilirsiniz. E, kadastro yoluna cephesi olan dört dönüm dört yüz metrekareden oluşan arazimiz için sizleri de bekliyoruz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.